Şimdi yerime de videomu çekeyim. Selam. İnsanlar önceleri benim neşemi yadırgarlardı. Bu, bunun üzerine konuşacağım videoda. İnsanlar çok bakıyor ama yapabilir miyim acaba burada? Anyway. Benim neşeli olmam onlar için şey gibi gözükürdü. Hani bir şeylere gözümü yumduğum için ya da bir şeylerin farkında olmadığım için neşeli oluyorum gibi gözükürdü. Ama ben o zamanlar bilirdim ki şu an o neşeli durumumu eskisi kadar koruyamıyorum. Yaş gittikçe bir tık daha zorlaşıyor korumak. Ee, o zamanlar şeyin farkındaydım. Hala da farkındayım. Hepimizin, e, birçoğumuzun şikayetçi olduğu birçok durumun e, sebebi özünde neşe yoksunluğu. Ay, kolum ağrıdı telefon tutmaktan. Kollarımın güçsüz olduğunu ortaya koymuş oldum. Daha bir dakika olmadan kolum ağrıdı. Kim? Hmm, ne güzel arka plan oldu. Geçenlerin de suratı yansıyor. Bana dava açarlar mı acaba? Ne diyordum? Heh. Birçok sıkıntılı durumun. Bu taraftan daha az insan geçiyor. Şöyle mi dönsem? Ama o zaman telefonu bu elimle tutmam lazım. Evet. Ay çok güzel bir kız geliyor. Bayılacağım. Dur çaktırmadan keseyim. Hı-hı. Yendim. Ay ne diyordum? Kız ben de akılımı bıraktım. Unuttum her şeyi, bütün söyleyeceklerimi. Heh. Hepimizin şikayetçi olduğu, birçoğumuzun şikayetçi olduğu birçok durumun özünde neze, neşe, neze, neşe yoksunluğu var. Ee, sebebi özünde neşe yoksunluğu. Cümleyi doğru mu kurdum? Çok fazla dikkat dağıtıcı unsur var. Çok fazla güzel kız var. Hatta Nietzsche bağnazlığın bile sebebini neşe yoksunluğu olarak göstermiş. Ya dünyada bu kadar acı varken, kötülük, adaletsizlik varken neşeli olman batabiliyordu insanlara. Yani o zamanlar kendi mutsuzluklarını, kendi mutsuzlukları yüzünden benim de onlar gibi olmamı istediklerini düşünüyordum. Hala bu konuda çok da haksız olmadığını düşünüyorum. Dünyada durum bu kadar vahimken insanlara taşkın, coşkun bir neşeyi kimse ya da benim etrafımdaki kimseler yakıştıramıyordu o zamanlarda. Bence neşeli olmak erdem. Yani ahlaki olarak iyiye yönelmek demek erdem. İşte dürüst olmak, doğru olmak. Bence neşeli olmak da bir erdem. Erdemler içinde neşeyi de gösterebiliriz. Böyle dünya üzerinde Şeyde Doctor Who'da vardı, zamanda sabit noktalar. Dünyada böyle sağlam birer liman haline gelmiş insanlar, zamanda sabit nokta haline gelmiş insanlar, yaşamlarıyla, düşünceleriyle dünyaya dokunabilmiş, dünyada iz bırakabilmiş insanlar hep işte mutlu olmayı, nazik olmayı, iyi olmayı, dürüst olmayı, neşeli olmayı salık vermiş. Güzel insanlar işte sabırlı olmayı, neşeli olmayı, insanlara mutluluk vermeyi falan öğütlemişler insanlara. Ya bir insan işte kendi evinde, iş yerinde, her gün oturduğu restoranda, her gün bulunduğu mekanlarda bile insanlara neşe veremezken, onları bulunduğu yerde işte gergin, huzursuz ederken o insan nasıl dünya barışını falan umut edebilir ya da işte bundan şikayet edebilir, dünyadaki sıkıntılardan şikayet edebilir. Yani kendi küçük alanında bile insanlara mutluluk veremiyorken nasıl dünyadaki insanların mutsuzluğundan şikayetçi olabilir? Yani böyle toz toz oturan, huzursuz, işte memnuniyetsiz, her şeyden şikayetçi olan insanlar. Sen niye mutlusun ki yani? Hiçbir şey iyi değil ki, sen niye böylesin diyen insanlar. Uzun vadede ya da geniş açıdan bakıldığında benim sağladığım katkıyı bile sağlamıyorlar. Yani benim işte kime neşe verdiğimi bilemezsin, kestiremezsin. Bu ölçülebilen bir şey değil. Belki dünyayı kurtaracak bir icat yapamayacağım ama neşemle bunu yapabilecek bir insana ilham olacağım yani. Bilemezsin, hani çok şeysiz şeyler, ölçülemeyen şeyler bunlar. Of, balık çıkmıyor bugün yeterince. Tolstoy muydu? Dostoyevski miydi? İnsan melek olursa dünya cennet olur demişti ikisinden biri. Siz hiç böyle memnuniyetsiz, tosur tosur bir melek düşünebiliyor musunuz? Nasıl olur melek? İyi olur. Yani etrafına huzur yayar, neşe yayar, mutluluk yayar. Bunlara sahip olmayan bir varlık etrafına bunları yayabilir mi? O yüzden neşe erdemlerden biridir. Yani iyiliğe dair, bir melek olmaya dair bir şeydir. Hani taşkınlıktan söz etmiyorum. Yani bahsettiğim insanları rahatsız edecek bazı davranışlara da neşe ismi vermeye çalışanlar olabilir. Aa, ben de çok neşeliyim deyip de birine pandik atmaktan bahsetmiyorum yani. Doğru anlamıyla neşeden bahsediyorum. Ben taşkın bir insan değildim. Yani insanlarla eğlense göte şaplak hani öyle o konuma geçen bir insan olmadım. Mesafemi iyi ayarlayan biri oldum çoğu zaman. Doğru anlamıyla neşeden bahsediyorum.
Ve bunun erdeme dair olduğunu düşünüyorum. Bu memnuniyetsiz, şikayetçi, benim neşeme şey atan tipler, benim neşemden rahatsız olan tipler bence dünyayı böyle basit bir üretim, basit bir sistem olarak gören insanlar. Her şeyi basitleştirme üzerine, aman bunun da ne anlamı var ki bakışıyla etrafına bakarak yaşayan insanlar. Ve dünyayı böyle bu şekilde basit bir işleyiş olarak görürsek bizden tam anlamıyla ne beklendiğini, ne amaçla burada olduğumuzu doğru saptayamayız. Ve bunları doğru görebilmek için de neşeye sahip olmamız gerekiyor. Neşeli olmamız gerekiyor. Neşe olmayan bir bakış açısıyla bunları doğru şekilde görebileceğimizi ve tam anlamıyla insan olabileceğimize ben inanmıyorum. Benim neşemin battığı tipte insanların e, kaba, işte öfkeli tipteki insanlara daha çok saygı duyduğunu gözlemliyorum mesela. Çünkü onlardan çekiniyorlar, korkuyorlar ama böyle nazik, neşeli, mutlu insanlara saygı duymuyorlar. Batıyor yani onların iyi hali. İnsanlığın en sevdiği yazarlardan biri Shakespeare. Şey demiş, yani böyle en çok okunan, en çok bilinen bir isim Shakespeare. Ve güzellik için evet çok büyüleyici, ee, nasıl bir tanımı vardı hatırlayamıyorum. Evet çok büyüleyici ama eğer erdem yoksunuysa böndür, boştur demiş. Yani neşesiz bir güzel hayal edemiyorum. Böyle düşünemiyorum. O da düşünememiş. Ben henüz belki onun gibi zamanda sabit bir nokta haline gelmemişimdir. Ya da dünyaya öyle bir iz bırakmadım ama onun gibi düşünüyorum. Ona hak veriyorum. Yani neşe kötü bir şey değil. Neşeye burun kıvırmamak lazım. Keşke öyle insanlardan o tepkileri aldığım zamanlarda, öyle o kadar neşeli olduğum zamanlarda da o kadar güçlü olabilseydim. Ne bileyim. Utanırdım, suçlu hissederdim. Ve kendimi sakinleştirmeye falan çalışırdım o zamanlar. Neşe erdeme dairdir. Pekala insanlar neşeli olabilir. Suck it.